Radyo Spektrum. Her şeye dair bazı şeyler. Merhabalar herkese. Tez yazımında geldik üçüncü bölüme. üçüncü bölümde kaynakları nasıl okuyacağız, nasıl değerlendireceğiz, nasıl kaynak toplayacağız biraz bundan bahsedeceğim. Şimdi bu noktada öğrencilerin e, yaptığı iki hata vardır. Bir tanesi teze başlamadan uzun süre bütün kaynakları toplamak. Sonra da çok fazla kaynak biriktiği için onun altından kalkamamak. İki, hiç kaynak toplamaya geçmeden kendisi yazmak ya da bildiğini yazmak ya da ChatGPT gibi şeylerden faydalanıp yazmak, sonra yazdığı şeye kaynak dipnot aramaya çalışmak. Bunların ikisi de sizin için süreci içinden çıkılmaz, zor, saçma sapan bir hale getirir. Buraya girmeyin. Özellikle ChatGPT gibi e, programları kullanmayın. Çünkü bunlar belki basit ödevlerde, lisans ödevlerinde ya da lise ödevlerinde sizin işinize yarayabilir. Bir takım şeyleri formülize etmek için vesaire. Ama tez gibi süreçlerde sizi tam tersine baltalayacaktır. Çünkü ChatGPT gibi programlar bir yerlerden bilgiyi çekiyorlar. Size veriyorlar ama bu bilginin kaynağı yok. Ve siz onu alıyorsunuz, biraz daha şekillendirmeye çalışıyorsunuz. Sonra yazdığınız şey kaynak aramaya çalışıyorsunuz. Ekstra ekstra iş. Öbürü de iş. Çünkü sürekli kaynak topluyorsunuz. Sürekli kaynak topluyorsunuz. Okumaya çalışıyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim. Hangi alanda çalışıyor olursanız olun arkadaşlar. Gene özellikle sözel bilimler için diyeceğim. Mümkünatı yok ki o konu üzerine yazılmış her şeyi okuyun da tez yazın. Bu mümkün değil. Tamam mı? Mümkün değil. Özellikle tekrar ediyorum sözel alanlarda. Çünkü sözel alanlarda hem tezler çok uzundur, araştırmalar, çalışmalar çok uzundur. Hem uluslararası konular üzerine çok fazla yoğun çalışma vardır. Bunların hepsine ulaşmak maddi olarak da çok mümkün değil. Bunların hepsini oturup okumak da çok mümkün değil. Alanınızda yazılmış her şeyi okuyamazsınız. Bu kabul edilmesi gereken bir gerçek. Siz ne kadar kaynak yığarsanız önünüze o kadar kilitlenir kalırsınız. O yüzden yapmanız gereken şey parça parça, eklem eklem, entegre entegre hareket etmek. Ne demeye çalışıyorum? Tekrar örneğime döneyim. doksan üç Harbi, değil mi? Birinci bölümde ne yapacaktım? doksan üç Harbi'ni yazacaktım. Şimdi ilk etapta ne yapacağım? doksan üç Harbi'ni yazacaksam doksan üç Harbi üzerine yazılmış mutlaka benim alanın, alanımda kült, sağlam, güvenilir birkaç tane temel eser vardır. Temel araştırma eser kitap ya da temel doktora veya yüksek lisans tezi vardır. Dolayısıyla ilk önce bunlara gideceğim. Ve burada sınırım on kaynak olacak. İster makale olsun bu, ister kitap, ister tez fark etmez. İlk etapta sadece on kaynakla sınırlayacağım kendimi. Her bir başlık için en fazla ilk etapta on kaynak seçeceğim. Önce bu on kaynağı okuyacağım. Bunlardan notlar çıkaracağım.
Özellikle zaten şimdi daha çok kaynaklar e, dijital olduğu için oradan notu alıp e, oradaki hani altını çizme ya da oradan copy paste alıp mesela bir Word'e bütün çıkardığım notları toparlamak daha kolay. Onları alacağım, toplayacağım. O on kaynaktan çıkardığım notların çıktısını alacağım. Ya da ben çok, çok da çıktı insan değilim, benim dikkatim o kadar dağılmıyor Tülin diyorsanız ben onları, o Word'ü okuyacağım, not çıkardığım, topladığım, o çıkardığım bütün notları topladığım Word'ü okuyacağım. Önce oradan yazacağım. Sonra hala eksik kalıyorsa, hala şurası eksik kaldı, burayı yazmadım ya da bu işin böyle bir tarafı da var, buna da bakmak lazımdı diyorsam ya da o seçtiğim on kaynak bana aradığımı vermediyse gidip bir on kaynak daha arayacağım. Yani bir tez dosyası oluşturup konuyla alakalı ne biliyorsam içine yığıp bulup hani bulduğum her şeyi, gözüme çarpan her şeyi oraya yığıp sonra da o yüzlerce, onlarca dosyanın biriktiği dosyaya ben bunları nasıl okuyacağım ya diye acıklı acıklı bakmayacağım. on kaynak kuralıyla hareket edeceğim. İşte Osmanlı'nın, işte Osmanlı doksan üç Harbi mi? Siyasi tarihe göre. Bununla ilgili on tane kaynak bulacağım. Önce onları okuyacağım. Oradan notlar çıkaracağım. O notları okuyacağım. O notlardan okuduğum, anladığım, burası iyi tamam, burada böyle bir şey yaparım. Onu yazacağım. Dipnotlarını koyacağım. Ondan sonra metne bir bakacağım. Çok mu az oldu? Çok mu fazla oldu? Ya da bir tarafları eksik mi kaldı konuyu anlatırken? Yani okuduğum eserler arasında mesela doksan üç Harbi'nin sonuçları çok net anlatılmamış mı? Ya da filanca noktadaki süreci çok iyi anlatmamışlar mı? Tamam. Şimdi entegre hareket edeceğim. Şimdi sadece o eksik olan kısma bakmak için kaynak bakacağım. Ne bileyim doksan üç Harbi'nde işte Plevne müdafası var. Plevne müdafası benim baktığım eserlerde yeterince anlatılmamış mı? Ben anlamamış mıyım yeterince? Çünkü yeterince bahsedilmemiş mi? O yüzden onu metne aktarmakta, yani yazmakta, formüle etmekte zorluk mu çekiyorum? Tamam, gideceğim sadece daha spesifik Plevne müdafasını anlatan kaynaklara bakacağım. En fazla gene on tane seçeceğim. Onları okuyacağım. Ki onları yazacağım ki artık o noktada Plevne müdafası gibi bir şey yazıyorsanız, yani incik cincik bir şey yazıyorsanız on kaynağa gerek yok. beş tanesi de işinizi görür. Dolayısıyla ilk önce bu şekilde çalışacağım. Her seferinde bir başlığım için, bütün tez için değil bakın, her seferinde bir başlık için en fazla on kaynak seçeceğim, okuyacağım, yazacağım, bakacağım yetti mi? Yetti, tamam. İkinci alt başlığa geçeceğim. Ha bu esnada şu da olabilir. Bir tane kaynak bulmuşumdur, benim üç başlığıma da bilgi verecektir. Tamam, onu tekrar tekrar okuyup o her seferinde ilgili olan kısmı alacağım. Her seferinde oradan diyeceğim ki aklımda tutacağım sadece onu. Hepsinin notunu çıkarmaya çalışmayacağım. Diyeceğim ki bu kaynağı doksan üç Harbi'nin sebebi içinde kullanabilirim, gelişimi içinde, sonucu içinde kullanabilirim. Şimdi sadece sebep kısmını alayım. Ama bunu diğer dosyaya da atayım. Yani mesela gelişim, savaşın gelişme kısmı, geliş, işte girişten sonra gelişme kısmı içinde gereken notları çıkaracağım dosyaya da atayım. O zaman gelişme kısmını alırım. Sonra sonuç dosyasını atayım, sonuç kısmını da alırım. Yani aynı eseri başka şeyler için de kullanabilirim. Dolayısıyla böyle böyle gideceğim. Yani elimin altına kaynak yığmayacağım. Ya da kendim yazıp sonra yazdığım şeye kaynak aramaya çalışmayacağım. Çünkü o daha da zor yani kaynak aramaya çalışmak. Çünkü kimse sizin söylediğiniz gibi bir şeyler söylemeyecek. Kendi sözüm varsa ben onları sonrasında eklerim ama kaynak yığmalı hareket etmeyeceğim özetle. Her seferinde bir kaynak seçeceğim. En fazla on. O, o önce ilk benim hedefim o on kaynağı bitirmek. Arkadaşlar tez uzun soluklu bir iştir. O yüzden bir tezin bütün kaynaklarını, hele hele doktora tezi falan yazıyorsanız bir kere de oturdum okudum, bir kere de onların notunu çıkardım, sonra bir kere de lönk diye böyle metni aktardım ve bitirdim diye bir şey yok. Hep parçalar üzerine çalışarak ilerleyeceğiz. Parça parça. Başlık başlık ilerleyeceğiz. Önce bu başlığı yazacağım. Sonra diğer başlığı yazacağım. Sonra diğer başlığı yazacağım. Sonra diğer başlığı yazacağım. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani hepsini, bütün tez konumu halletmeye çalışmayacağım. Çünkü tez öyle halledilebilir bir şey değil. Çünkü tez bir ödev değil. Tez eklemli bir biçimde ilerleyen çok parçalı bir şey ve uzun soluklu bir iş. O yüzden hep parça üzerine çalışacağım. Bir parçayla ilgili okumamı, notu çıkarmamı bitirdikten sonra eksiği varsa onun için diyelim ki bir beş veya on kaynak daha bulacağım. Tamamlandığını düşündüğüm yerde o başlığı bırakacağım. Diğer başlığın kaynaklarına geçeceğim. Diğer başlığın kaynakları zaten daha önceden bulduğum kaynaklarsa onları alıp o dosyaya koyacağım. Tamamlamam gerekiyorsa biraz daha bakacağım. Ama yirmi otuz kaynak değil arkadaşlar. elli altmış kaynak değil. Öyle olduğu zaman altından kalkamıyoruz. Sadece ay bu kadar okunacak şey var. Bir de kaynakları okurken başının sonunu kaçırıyoruz artık. Yani ben üç makale önce ne okumuştum? beş kitap önce ne okumuştum? Karışıyor hepsi birbirine. O yüzden parça parça çalışacağım. Hep dikkatimi toparlayabileceğim kadar çalışacağım ve benim size tavsiyem bir kere kaynakları okumaya başlayınca, o yüzden zaten parça parça diyorum. Bunu parça parça yaptığınızda bu yapılabilir bir şey haline geliyor. Bölmeyeceğim. Yani diyelim ki on tane kaynak okumam gerekiyor X başlığı için. İçlerinde bir tanesi makale, dört sayfa okudum, notunu çıkardım. Sonra on gün hiçbir şey yapmadım. Bir ay hiçbir şey yapmadım. Sonra gittim. Ee, bir tane kitap vardı, onu okudum. Sonra gene on gün bir şey yapmadım. Bu şekilde unuturum ne yaptığımı. O notu niye çıkardığımı da unuturum. Ne yapmaya çalıştığımı da unuturum. Gene işin izini kaybederim. İpini, ip elimden kaçar gider. O yüzden şunu yapacağım. Ya A, her gün en az bir saat okuma yapacağım.
Ve onu daha bir uzun süreye yayacağım. Yani on tane kaynak var. Her gün bunu bir saat okuyarak işte diyelim ki yirmi günde otuz günde bitireceğim. Ya böyle bir şey yapacağım ya da kamp kuracağım arkadaşlar. Böyle çalışmaya müsait değilsem, yani bir sürü şey yaparken günde bir de bir saat onu yapınca ben gene bölünmüş hissediyorsam kamp yapacağım. Yani kamp derken neyi kastediyorum? Kendime mesela bir hafta on gün vereceğim. O bir hafta on gün gerekirse sosyalleşmeyeceğim. Temel zorunlu yapmam gereken şeyler dışında hiçbir şey yapmayacağım. Çok acil bir şey çıkmazsa hayatla bağlantıyı keseceğim. Kapanacağım, on günde o bir bölümün, bir başlığın kaynaklarını okuyup notunu çıkaracağım, kenara koyacağım. Bu da biraz yapımızla alakalı. Bazı insanlar gün be gün çalışır. Bazı insanları gün be gün çalışmak bozar. Ee, yani dikkatlerini veremezler. Bir kere de kamp. O zaman kamp yapacağım işte. Yani bir kere de kapatacağım kendimi. Müsait zamanlarımı kollayacağım. Ve o şekilde halledeceğim onu. Yani bütün o başlığı, kaynaklarını, on kaynağını okuyacağım. Notunu çıkaracağım. Kenara koyacağım. Ondan sonra istersem bir iki hafta ara verebilirim. Sonra diğer başlığın, başlığın kaynaklarını okumaya geçiş yapabilirim. Sonuçta ne olacak arkadaşlar? Böyle böyle notlarım çıkacak ya benim. O notlarımı ben yazıya dökeceğim ya. Böylece parça parça benim tezim bir araya gelmeye başlayacak. En son bütün bu parçaları bir araya getireceğim, okuyacağım. En sonunda da artık değerlendirmesini yapacağım. Yani düzenlemesini yapacağım. Diyeceğim ki şu bölüm şurada çok olmuş, bu bölüm burada az olmuş. Şuraya şöyle bir başlık daha eklemek gerekir. Bunları en son yapacağım. Ama ilk etapta e, parça parça gideceğim. Başlık başlık gideceğim ve başlık başlık kaynak okuyacağım ve on kaynaktan daha fazla kaynak bulmayacağım. Bütün kaynakları okuyup halletmeye çalışmayacağım. Tekrar ediyorum, mümkün değil. Özellikle tarih gibi, sosyoloji gibi, psikoloji gibi alanda derya deniz böyle her gün çerez gibi makale, tez basılan yurt dışında, yurt içinde bir alanda çalışıyorsanız mümkün değil bütün kaynakları okuyun. Yani çok spesifik ve çok az kaynağın çıktığı bir alan olması lazım ki zaten total kaynağınız ne bileyim elli altmış olsun ki siz de zaten bunların hepsini okuyun çıkın işin içinden ama genelde değildir arkadaşlar. Konu dallanır budaklanır. O yüzden hep belli bir miktar kaynağı okuyacağım, notumu çıkaracağım. Sonra gerekirse tekrar kaynak arayacağım. Sonra gerekirse tekrar biraz daha kaynak araştırması yapacağım. Bu da bir diğer bu konuyla ilgili söylemek istediğim şey. Sorularınız, önerileriniz, bizimle paylaşmak istediğiniz konuyla ilgili bir şey varsa yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.